Hoş geldiniz. Bugün sizlerle çikolatalı muffin yapacağız. Ben 6 tane yapacağım. Kalabalığım derseniz 2 ölçü tavsiye ederim. Hadi başlayalım. Öncelikle üst katmanını yapmakla başlıyoruz. 1 / 4 su bardağı unumuzun içine 1 çorba kaşığı oda sıcaklığında tereyağımız ve 1 çorba kaşığı toz şekerimizi elimizle yoğuruyoruz. Şekil aldıktan sonra kenara alıyoruz. Bunu kekimizi süslemek için kullanacağız. 2 tepeleme çorba kaşığı kakaomuzun üzerine yarım su bardağından bir parmak eksik 60 milim kaynar suyumuzu ekliyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Çikolata kreması kıvamına gelinceye kadar. Oda sıcaklığına gelmesi için kenara alıyoruz. Genişçe bir kabımıza 4 çorba kaşığı sıvı yağ ekliyoruz. Ben Hindistan cevizi yağı kullandım. Yoksa hiç problem değil. 3 çorba kaşığı esmer şeker, 3 çorba kaşığı da toz şeker koyup mikserle güzelce çırpıyoruz. Çırptıktan sonra içine bir yumurta kırıyoruz ve bir tur daha çırpıyoruz. Bu sırada oda sıcaklığına gelmiş olan kakaolu karışımımızı da ekleyip tekrar çırpıyoruz. Sıvı karışımımıza 100 gram bir su bardağından bir parmak eksik unumuzu, bir paket vanilimizi ve yarım paket kabartma tozumuzu koyup tekrar çırpıyoruz. 90 gram yarım su bardağı kadar sulu kıvamlı yoğurdumuzu ekliyoruz ve bir daha çırpıyoruz. İçine 80 gram kadar bitter çikolata koyacağız. Yaklaşık bir kare çikolata yapıyor. Küçük parçalar halinde bölüyoruz ve kek karışımımızın içine karıştırıyoruz. Muffin kabımızın içine küçük yağlı kağıtlar koyduk. Kek harcımızı kalıplara döküyoruz ve üzerine önceden hazırladığımız hamur karışımından küçük parçalar halinde muffinlerimizin üzerine koyuyoruz. Muffinlerimiz pişmeye hazır. Önceden ısıtılmış 200 derece fırında 7 dakika, sonra 180 dereceye düşürüyoruz. 11 dakika daha, toplam 18 dakika pişiriyoruz ve afiyetle yiyoruz.